안녕하세요 시청자 여러분. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir içerik yapacağız demek isterdim ama aslında tam benim tarzım bir içerik. Çok farklı bir içerik değil. Öncelikle biliyorsunuz ki ben bazen böyle Korelilerin yorumlarını, Türkiye ile ilgili yorumlarını falan internetten araştırıyorum ve sizlere sunuyorum. Bugün ise Atatürk'le ilgili yorumlarını sizlere sunacağım. Instagram'da sordum en çok hangi videoyu izlemek istiyorsunuz diye ve sizler Koreliler ve Atatürk'ü seçtiniz. Şimdi konseptimiz şu. Kore'de çok ünlü bir tarih anlatıcısı var. Bu kişinin 700 bin abonesi var YouTube üzerinde. Bir sürü ülke hakkında, onların tarihleri hakkında bilgiler veriyor. Ve Atatürk'ü de seçmiş, Türkiye'yi anlatırken kesinlikle bilmeniz gereken kişi diye böyle bir video yapmış. Ve videoyu şu an bakıyorum 155 bin kişi izlemiş ve yorum yapmışlar. Şimdi burada ne yorumlar oldu? Atatürk'ün anlatıldığı bir videonun altında Koreliler nasıl yorum yapmışlar, bunları inceleyeceğiz. Ve bu kişi bence o kadar güzel araştırma yapmış ki %90 üstünde doğru bilgi verdiğini düşünüyorum. O yüzden linkini aşağı bırakıyorum. Eğer kendisine teşekkürler mesajı yazmak isterseniz, iyi ki bizim işte liderimizi seçtiniz, anlattınız derseniz çok da güzel olabilir, yapabilirsiniz. Şimdi Atatürk'ün anıtını ve Atatürk'ü anma yerine gidip geldim ve gerçekten Türkler çok fazla saygı duyuyorlar. Ben bunu hissedebildim. Hatta böyle köy bölgelerine bile gittiğinizde onun heykeline rastlayabilirsiniz. Mutlaka orada vardır yani. Bir temsili bir şey olarak orada vardır. Çok fazla radikal değişimler yapmış. Buna rağmen belirli bir derecede de başarıya da ulaşmış. Gerçekten muazzam. Bu Hyungnim, Hyungnim demek ki aslında abi. Yani bu abim matematikte de çok iyiymiş diyorlar. Gerçekten çok havalı, çok muazzam. Bence bu kişinin söylediği laflar içerisinde en güzel laf, Türkiye'de yaşıyorsanız, Türkçeyi kullanıyorsanız, Türkiye'nin kültürünü sahipseniz bu insanlar Türktür. Yani bu insanların Türklükten başka bir isimleri yoktur. Eğer Türkiye denilen ülkeye alışmışsanız, ister Yahudi olun, ister Arap olun, fark etmez, siyahi olun, siz Türksünüzdür demiş olması en havalı, en güzel lafı diyor ki bence de gerçekten en güzel laflarından biri Atatürk. Kore'de bazı liderler var, çok meşhur liderler. Taejo, Taejong, Sejong. Bu kralları saymış. Demiş ki bu üçünün yaptığı şeyleri tek başına yapmış demiş. Mustafa Kemal Osmanlı İmparatorluğu'nun problemlerini ya da çelişkilerini herkesten daha iyi görüyordu. Bu yüzden de Türkiye'yi layık bir ülke haline getirmeye çalışmış demiş. Türkiye'ye 10 kereden fazla gittim.
Wow, bunu gerçekten şaşırdım buna. Ve seyahat ederken her yerde Atatürk bayrağını, yani Atatürk posterini gördüm. Saçımı ektirmek için yine Türkiye'ye gitmek istiyorum demiş. Gelin buyurun, kapımız açık. Bunu bir Türk mü yazdı acaba diye merak ettim ama Korecesi güzel. Şu anda da her sene 10 Kasım'da saat 9'u 5 geçe Türkiye'de sirenler çalar ve tüm vatandaşlar geçerken yolda dururlar. Arabada durur. Atatürk'ün ölümünün anıldığı andır gibi diye düşünün. Türk Meclisi'nde bir soyadı yaratma kimliğini de oluşturmuştur. Ve Atatürk soyadını Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk'e vermiştir ve kendisi öldükten sonra da çocuklarının diktatör olabileceğinden korktuğu için bir çocuğunun olmadığı biliniyor. Ve bunu kullanabilecek tek kişi olmuştur. Yani Atatürk soyadı tek Atatürk'te vardır diye bir açıklamış. Sanki bilemedim, belki Türk olabilir. Türkiye abonem, yani Türkiye'nin babası yazmışlar. İsunşin çok meşhur bir komutan. Hem İsunşin'i hem de Sejong'u. Sejong da Korece alfabesini oluşturan insan. Türkiye için bu iki değerli insan demek ki denmiş. Atatürk'ü adam yazmış biri. <laughs> Atatürk adamdır yazmış. Bunu acaba bilerek mi yazmış? Eski kız arkadaşım Türktü ve üniversitede dolaşırken Atatürk'le ilgili gerçekten çok fazla şey anlatmıştı yazmış. Biz tabii ki nerede olursak olalım sürekli Atatürk'ten bahsederek. Evet. Atatürk çok bakımdan büyük bir adamdı ama bence Atatürk'teki en büyük özellik aslında çocuğunun olmaması. O da bunu biliyor. Yani bilerek çocuk yapmadı diye düşünüyorum yazmış. Kendisinden sonrasını düşündüğü için biyolojik çocuğu da olmamış yazmış. Bakın bu detayı çok söylemişler, güzel. Gerçekten muazzam bir insandı. Türkiye'de yaşarken hissettiğim şey Türklerin gerçekten Atatürk'e saygı duyduğu. Nasıl olur da muhalefet partisinin kendisi oluşturmaya çalışmış. Gerçekten cesaretli büyük bir adammış diyor. Ben bireysel olarak da zaten Atatürk'e çok saygı duyuyorum. Bu Atatürk'le ilgili videoyu burada görmek beni çok mutlu etti. Yıkılmış bir ülkeyi artık diriltip o ülkeye de cumhuriyet kurup sonra da çok partili sisteme geçiş yaptı. Ve yani bu devlet ve din işlerine ayrılmayı da başardı. Hatta alfabeyi de yeniden düzenledi ve çocuk sahibi de olmadı diye özetlemiş videoyu. Bence de gerçekten inanılmaz bir insan. Biri yazmış ki gerçekten çok yakışıklıymış. Ne sandın? Kral Sejong, Lee Sun-shin, işte o komutan ve Park Jong-hee dediğimiz burada bir tane cumhurbaşkanı vardı. Darbeyle beraber gelmişti. Bunların hepsini toplayınca Atatürk oluyor yazmışlar. Vay be. Bir tane daha video var arkadaşlar ve bu video 561 bin izlenmiş. Bu da Çişik Hecok'tan diye bir YouTube kanalından alınma ve hani nasıl oldu da artık Osmanlı çöktü ve Türkiye Cumhuriyeti kuruldu adlı bir video ve bu videonun altında da 1046 tane yorum var. Buradaki videoyu izleyen insanlar zaten bilecektir ki Mustafa Kemal gerçekten bir efsane.
O bir savaş kazandırdı, işte reformlar yaptı güncel hayata uyacak şekilde. Gelecekten geçmişe dönmüş bir insan diye düşünüyorum yazmış biri. O kadar büyük bir insandı ki, o kadar büyük bir temsilciydi ki Türkiye'de eğer Atatürk'e hakaret ederseniz burada bir ceza oluyor. Yani böyle bir suç maddesi var. Bu yüzden Türkiye'de gerçekten çok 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 önemli bir kahraman yazmışlar. Bakın yine sürekli aynı şeyi söylüyorlar. Kardeş ülkemizde Kral Sejong ve Lee Sun-shin'in birleştiği bir insan var demek ki falan diye. Ya bu laf beni çok mutlu etti ya. Doğru. Atatürk'ün kesinlikle çocuğun olmaması kısmına çok fazla takılmışlar. Atatürk yani o kadar Türkiye banknotlarından, Türkiye paralarının üzerinde de fotoğrafı var ve adam gerçekten çok yakışıklı. Yani hiçbir şey yapmasa bile kadınları etkileyebilirdi zaten. Ama kan bağıyla mirasın alınmasına karşı olduğu için işte ya da diyelim bu gücün alınmasına karşı olduğu için bir çocuğu olmadı, bir aşk yani yaşamadı, derin bir aşk ve ülkenin geleceği kaygısıyla bunu yaptığını düşünüyorum yazmış biri. Bence de bu arada. Bu gerçekten en önemli şeylerden biri. Kemal çok böyle yetenekli ve işinde de çok iyi olan bir insan, başarıları çok olan bir insan ama her şeyden evvel çok yakışıklı. Yani 1960'lardaki Hollywood oyuncularına benziyor demiş. Türkiye'de gezen YouTuber'lara baktığımızda, YouTube'lara baktığımızda Türklerin gerçekten Atatürk'ü saydığını ve sevdiğini görebiliyoruz. Şu an tarihe bakınca neden öyle olduğunu anlıyorum. Yani böyle bir sebebi olan, bunların yapılmasına sebebiyet verecek bir insanmış diyor. O kadar çok ırk yok olması, birden ortadan kaybolması böyle bir liderin ortaya çıkmamasından dolayı diye ifade ediyorlar. Özeniyorum, bizim de Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye gibi yapmamız lazımdı diyor. Herhalde o Kore Savaşı'na kadarki aradan bahsediyor. Evet arkadaşlar, aslında çok daha fazla yorum var ama bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok güzel yorumlar gördük sizin de gördüğünüz üzere. Buradaki iki videonun da linkini aşağıya bırakıyorum. Siz istediğiniz gibi orada Türkçe çeviri özelliğinden yorumları okuyabilirsiniz ve oraya teşekkür yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Çünkü sonuçta bu insanlar bizim tarihimizi ele almışlar, incelemişler. Bence bu müteşekkir olunması gereken bir şey diye düşünüyorum. Ama çok mutluyum. Çünkü genel manada Korelilerin Lee Sun-shin ve Kral Sejong'a olan sevgisini gerçekten anlatamam. Defalarca film çektiler, dizi çektiler. Hala daha çekiyorlar. Ve buna rağmen bunların birleşimi olan bir adam demek Atatürk demeleri benim için gerçekten <laughs> büyük bir şey. O yüzden çok mutluyum. Umuyorum ki sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz böyle hani Kore'de bizim kültürümüzle ilgili olay olmuş ya da video olmuş şeyleri de merak ederseniz lütfen yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiniz mi? Lütfen bana söyleyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonraki videoda kavuşuyoruz.